İdeal bel fıtığı tedavisi nasıl olmalıdır? Aslında hastaların çoğu ağrısının şiddetine göre bir tedavi planlarken bazı hastalar da çektirdiği filmin içindeki rapora göre bir tedavi planlanmasını istemektedir. Bazı hastalar da hastalığın tekrarlanmasına göre bir tedavi planlanmasını istemektedir. Oysa biz hekimler hastanın şikayetine ya da karşılaşacağı ileride sakıncalı duruma, belki de sakatlıkları önlemek için tedavi konumluyoruz. Bu sayede hastalarımızı görmek çok önemlidir. Tabii ki hastanın filmi, hastanın EMG'si, hastanın yürüyüşü, hastanın geçmişte yaşadığı tedaviler ve bu tedavilere verdiği vücudunun cevapları da oldukça önemlidir. Asıl amaç hastayı en kolay şekilde tedavi ederek yeniden hayatına geri döndürmektir. Günümüzde istirahatle ya da ilaçla tedavi olmayan hastalara minimal invazif, yani en az girişimle yapılan tedaviler oldukça popüler olmaya başlamaktadır. Giderek artan teşhis yöntemlerindeki başarı ve keskinlik hastanın hastalığını en erken döneminde yakalamamıza izin vermektedir. Bu sayede omurganın bozulmadan, disklerin yırtılmadan da tedavisi elimize çıkmaktadır. Ve hastalara verilecek hücreler, hastalara hazırlanan diğer tedavi materyalleriyle en erken dönemde ortobiyolojik yöntemleri kullanmaktayız.